Öyle bir baktı ki güneş o gün mavi doğdu. Sanki gökyüzünde oturuyorduk. Bütün dertlere sille çekilmiş gibi. Ben ona, o masmavi bir güneşe bakıyordum. Gök mavi mavi gülümsüyordu bize. Masmavi dallar arasında. O masmavi bir elbiseyle gelmişti. O ara güneş de masmaviydi, gökyüzü de masmaviydi. Geçtiği her yer maviliğe bürünüyordu. 21. yüzyılın baharıydı. Bahçeli, mavi mavi pencereler önünden geçiyorduk. Ara ara gözlerimiz buluşuyordu. Gözlerindeki kara leke maviliğe bürünüyor idi. Geçmişi silip atmış gibi, geleceğe mavi mavi yepyeni adımlar atmış gibi mavi mavi gülümsüyor idi. Bir gökyüzü gölgesinde her yeri memnun eden, ferahlık saçan, ilham veren mavi bir gün ışığında mavi keten çiçeği gibi gülümsüyor idi. Ve o anda mavi keten çiçekleri kollarını açtı ve gülümsemeye başladı. Ve dedi ki, hayatında ne yaşadıysan, ne gördüysen, zamanını, başarını, sevgini, saygını, saniyeni hiçbir zaman, hiçbir şekilde erteleme. Çünkü mavilik sana mutluluk, huzur, sevgi katacaktır. Dünya hala maviyken hiçbir şeyi erteleme.